Biraz da gece seyrinde neler yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, biraz da ona değinelim o zaman. Navigasyonlarımızı yakıyoruz. Motor seyri yapacağımız yelkenli bile açsak motor seyri yapacağımız için de silyon fenerlerimizi yakıyoruz. Gece seyri bizi korkutmuyor. Ancak harita üzerinde yazan şeylerin dışında herhangi bir nesne varsa onu göremiyorsunuz. Kardinal ışıklarını, işte fener ışıklarını, gemi ışıklarının, navigasyon ışıklarını okumak da önemli.
Gece seyri yapıyorsak dolunayda yapmayı da tercih ediyoruz. Bir miktar ışık oluyor. Gözünüz daha rahat görüyor. Gece seyri yapacaksanız muhakkak gündüzden dinlenmenizi öneririm. Bir anlık dalgınlığa bakar her şey çünkü.
Gece varmak değil de gece hava aydınlanmak üzere yola çıkmayı tercih ediyoruz.